Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben bir orospu çocuğu olarak Minecraft oynuyorum.
Bu Allah.
Allah mı? Efe?
Kanka, kanka koş, sana boost vereceğim. Allah Allah'a vurdun filan.
Hayır hayır, ben kılıçla vermedim bak.
Allah'a vurdun sen şimdi boostla. Ben sana boost vereceğim kanka.
Oğlum öyle deme lan.
Sen Müslüman mısın İsmet?
Ben neyim?
Müslüman mısın sen?
Kürt müsün?
Müslümanım.
Müslüman mısın? Müslüman mısın?
Müslümanım.
Ha kanka ben de Müslümanım. Her gün cuma namazı kılıyorum.
Her gün cuma namazı kılıyorum.
Her gün cuma namazı kılıyorum. O kadar Müslümanım kanka ben.
Her akşam bir de odasında güzel bir namaz kıldırıyor.
Bekle.
Karnım çok ağrıyor.
Çok da yarrağımda. Bak sikimli de demiyorum, çok da yarrağımda.
Bana ne oğlum regle olduysan <laughs> Allah.
Gitmesin kanka ben.
Oğlum ben ne diyorum la, boş ver ama. Aa!
Bağırma lan milletin içinde!
Gittim ben yukarı. Arda. Arda. Altında bir şey var. Arda altında bir şey var. Arda Kur'an çarpsın altında bir şey var.
Biliyorum biliyorum. Aa suyu kestim. Özür dilerim.
Arda suyu niye kesti oğlum çocuğu?
Özür
Öl amın evladı.
Kanka istemedim oğlum.
Öl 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 amın evladı.
Ama ben kanka ben yukarı çıktım dedin ya sen.
Öldüreceğim seni. Öldüreceğim seni.
Ah!
<laughs> Kanka birisi gülüyor. Ben öldüm galiba. Aa, Arda.
Gel bak. Abi öldüm. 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 Abi. Allah peygamberini de yerleşeyim ya. Abi ya bir anda onu bir anda çıktı.
Canım kalmadı.
Arkada. Yemin ederim arkada.
Ananı.
Dur. Nerede dur dur.
<laughs>
Aldım eşya. Eşyalarım nerede?
Şey nerede lan? Karım nerede benim? Karım nerede?
Eşyalarım yok. Neredesiniz?
Ananın amını sikeyim. Orospu çocuğu.
Ananı sikeyim.
Oha.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Senin gibi mobun amını sikeyim. T P'le beni, T P'le beni.
Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor.
T P'le beni. T P'le beni. Arda ananı sikerim, beni T P'leyeceksin.
Tamam.
Arda beni T P'le.
Durun.
Arda beni T P'le.
Kayıt açtım. Durun durun durun. Oha ne oluyor?
O yaratığın silahı benim. O yaratığın silahı benim. Ananızı sikerim.
Bir şey soracağım.
İbret alem olsun.
Bana tap, bana tepelenin, bana tepelenin. Burada çok bir şey var. Burada çok
O benim o
Düşmedi.
bir şey var.
Düşmedi.
kanka anasını sikerim. Eşyalarım nerede?
En son öldüğün yere bak.
Gelmedi.
Gri'm var. Gri koyun varsa.
Vay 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 vay.
<laughs>
Yarım kalp. Yarım.
Gel bana. Ananı sikeyim. Öldüm.
Ah! Ah hayır.
Ananı sikeyim. İmdat. İmdat Mayday.
<laughs> Beyler nasıl ya, nasıl?
Oğlum koyunları öldürünce çoğalıyor lan. Ah!
Kaç kaç Arda kaç. Arda geliyor kaç. Ananı sikeyim kaç.
Siktir,
Kaç Arda kaç. Arda kaç. Arda kaç. Arkana bakma. Arkana bakma. Geliyor Arda geliyor Arda geliyor kaç. Beyler bana da blok. Bana da blok. Bana da blok verin.
<laughs> Al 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 al
Bana da blok verin. Bana da blok at. Blok at. İmdat. Ananı sikeyim. Tutun tutun tutun.
Arda sen orospu çocuğusun.
Beni de al.
Beni de al.
Kaç tane oldu? Kaç tane oldu?
Kaç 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 kaç.
Kaç tane oldu? Fırın var beyler. Eşyalı
Oo spawner. Spawner bayılırım. Oh yeah. Oh yeah. Yeah. İki. Yarım kalp.
<laughs> Orası öldü.
Siktir git Allah Allah.
Vallahi bak açmayacaksan izle bak izle izle. Aç.
Tamam dayı biliyorum.
Geliyor.
Geliyoruz yanına.
Arkamda.
Aç kapıyı, neredesin?
Arkamda. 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 Beni al. Beni al. Beni al.
Al beni al.
Neredesiniz? Arkadaşlar.
Ya. Aa! Aa!
Dışarı.
Aa! Bu ne?
Bekle ben de dışarı çıkıyorum.
Hayır hayır. Ya abi babaanneni hoplatayım ya.
Al şunu.
Abi ay a a. Hasar yemekten uyuyamıyorum ki. Bekle beş saniye kaldı. <laughs> Çok komik gözüküyor.
Ananı sikeyim.
Geliyor bak geliyor geliyor. Mezara geliyor mezara.
Mezarını kapa.
Sal beni, beni sal, beni sal, beni sal, beni sal, beni sal.
Adam rap yapıyor. Adam rap yapıyor amına koyayım.
Orospular.
Arkanda arkanda geliyor.
Geldi. Geldi geldi geldi.
Ne geldi?
Dur dur.
Beni al, beni al, beni al, beni al, beni al. Ne geldi?
Sal beni, sal beni, beni sal, beni sal, beni sal, sal.
Ne geldi?
Tamam sal sal.
Bir şey geldi.
Bir şey gelmedi oğlum, kaçsın diye söyledim. Kanka e, yarın o okulda dördüncü teneffüste e,
<laughs>